Arkadaşlar, Ubisoft'un yeni bir oyunu çıktı. Bu oyunu sizlere tanıtmak istiyorum ama çok enteresan. Abi ekran yansıtma yaptığınız zaman görünmüyor. Simsiyah oluyor ekran, bilmiyorum. Yani o yüzden capture kartımla kayıt alamadım. Böyle bir survival oyunu var Ubisoft'un, hem de Türkçe, çok güzel arkadaşlar. Türkçe olması inanılmaz güzel. Ben şu tarafa doğru atlarsam nasıl olur diye düşünüyorum. Ama oraya nasıl gideceğim, seçtik ama. Şöyle aynı PUBG gibi. Oğlum bir dakika. Direkt aşağı iniyor lan. <laughs> Seçtiğim yere gitmiyor ki bu. Evet. Böyle arkadaşlar kuş bakışı bir survival oyunu var. Aynı PUBG gibi. Şu ne? Bu bizden mi? Değil. Ama ben bunu nasıl tutturacağım şimdi? Allah. Lan oğlum ağaçtan bir şey görmüyorum ki. <laughs> Tamam, survival oyunu ama. Yani arkadaşlar beğenebileceğinizi düşünüyorum. Gerçekten güzel. Şunu bir kırayım. Tamam, içinden lootlar çıkıyor. Ne işe yaradıklarını gerçekten bilmiyorum ama yükseltmeler mevcutmuş. Piyade tüfeğini yükselt. Tamam. Piyade tüfeğini yükselttik. Okey. Şimdi öncelikle ben ayarlara giriyorum. Grafikler yüksek değilse yüksek, kare hızı yüksek değilmiş arkadaşlar. Şu neymiş? Kare hızı orta, yüksek, tamam. Her şey yüksekte, bende sıkıntı yok. Çözünürlük falan güzel. Seslerden müzik sesini kapatmak istiyorum. Müzik sesi gerçekten gereksiz arkadaş. Genel ses seviyesini kapattım. Müzik sesini kapattım. Sesli sohbet kapalı falan fistan işte. Tamam. Haritayı açalım. Bu arada haritada alan daralıyor değil mi? Aynen, alan daralıyormuş arkadaşlar. Biz ona göre konuşlanmamız lazım. Atımız var herhalde. Böyle at çağırıyoruz. At geliyor, biniyoruz falan fistan herhalde. Bilmiyorum. Ben de ilk kez oynuyorum arkadaşlar. Bugün o kadar çok oyun çıktı ki işte Lost Light çıktı, bu çıktı, Wild Arena Survival çıktı. Wild Arena Survival. Onun dışında arkadaşlar tabii ki Kart Rider bir kart oyunu çıktı. Onun videolarını çekmek, montajlamak ve aralarda süre bırakmadan paylaşmak gerekiyor. Çünkü yeni çıkan oyunları sizlere duyurmam gerekiyor. Ama hal böyle olunca da günde 2-3 video birden atınca kanal abi algoritma da bozuluyor. Yani dakika başı millete bildirim gidiyor falan, olmuyor yani. Ama ne yapayım, yeni çıkan oyunları da 2 gün 3 gün sonra mı paylaşayım abi, nasıl olacak bilmiyorum yani. Her neyse, şimdi atımız gitti, biz buradan lootlarımızı aldık. Şunları alalım, yükseltmeler mevcutsa yükseltmelerimizi yapalım, tamam. Oğlum buradan neler alınıyor böyle? Hala alabiliyoruz enteresan bir şekilde. Ha, molotofu alıyorsan onu atıyorsun falan fistan. Yükseltme mevcut mu? Yok, şu anda yükseltme mevcut değil arkadaşlar. O yüzden bir şey yapamıyoruz. Atımızı tekrar çağıralım bakalım. Ben de bu arada ilk kez oynuyorum ama videolarda gördüğüm kadarıyla biraz anlatmaya çalışıyorum elimden geldiğince arkadaşlar sizlere.
Bu arada capture kartımla kayıt alamıyorum. Direkt tablet üzerinden kayıt alabiliyorum. Bunun sebebi bilmiyorum. Capture kartını bağladığımda anında şey oluyor. Nedir onun ismi? Siyah ekrana dönüyor. Anlamadım. Şöyle bir gidelim. Alana doğru gideceğiz. Alan içerisindeyiz ama nereye daralıyor, nerede duracak bilmiyorum şu anda. Daha hızlı koşma olayı yok mu bilemedim. Bakayım alan durdu mu? Herhalde daralıyor. Şimdi bir açalım. Şöyle yükseltmeleri alacağız. Ama şu sandıkların hepsini bir açalım. Güzel. Nice. Oo, bu arada sağlık aldım. Benim sağlığım ne durumda? Şu an full gibi görünüyor. Bilmiyorum. Kafamın üstündeki ismimin yazdığı yer sağlık barım mı benim? Onu bilmiyorum. Şuradan hareket çekebiliyorum. Güzel alkış. Değişik bir survival arkadaşlar. Bu arada ses kasabiliyoruz herhalde. Çünkü benim dışımda başkalarının sesi geliyor. Bomba var. Bombayı mı alsam molotofum? Molotof sanki daha güzel, keyifli geliyor bana ya. Bilmiyorum yani. Şuraya saklanabiliyor muyuz? Saklanabilir. Düşmanlardan gizlenmek için çalıların arasında kal. Tamam. Bir kalalım. Alan daralıyor mu? Daralıyor oğlum, bu alan daralıyor lan. Atla gitmek gerek ama koşuyorum yine de. Dur bakalım. Abi biyomlar falan gerçekten güzel ya. Bu survival çok güzelmiş bu oyun arkadaşlar. Ben beğendim. Hani tamam kuş bakışı ama ya aslında keşke bunu şey yapsalarmış arkadaş. Aha. Ses verdik. Oğlum alan <laughs> yaktım. Yaktı beni. Yak. Oğlum bu ateş etme. Aha adam alan dışı lan. Oğlum alan dışısı ne lan? Öldü. Ersin tarafından öldürüldü diyor. Bir dakika, suda yüzen birileri var. Hayır hayır hayır, at mı çağır? Oğlum alan geliyor. Sıçtık. Sudan nasıl geçeceğiz?
Everybody loves presents, so hurry up and find those crates.
Tamam. Alan geliyor. Ya bu alan nerede daralıyor mesela onu bilmiyorum. Yani nereye kadar? Aha, loot.
Bu ne? Tuzak. Yükseltme mevcut mu? Yükseltme hap. Oğlum bu hap ne işe yarıyor lan acaba? Bir içelim mi? İçtim ama neyi içti bu? Ne? Ya içtik ama ne işimize yaradı? Onları işte anlayabilmek çok önemli arkadaşlar. Burada biri var. O öldürdü beni.
You play, you die, you play again.
<laughs> Tamam, sıkıntı. Ya işte anlayana kadar bilmiyoruz ya arkadaşlar. Anladığımız kadarıyla <laughs> oynamaya çalışıyoruz. Keşke oyunu bilebilsek de. Tabii ki uzunca oynamak lazım. Uzunca oynamak lazım arkadaşlar. Bir izleyelim bakalım sonunda ne olacak mesela. Ben kaçıncı olmuşum, burada yazıyor mu? Yok. Belki de yazıyor. Derece 4'müş, pardon, yazıyormuş. Gördüm kendimi arkadaşlar. Dördüncü olmuşuz. Yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, yani video bu kadardı. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Yani video hoşunuza gittiğinden öte oyun hoşunuza gitmiştir. Kurcalayın, indirin. Size kalmış arkadaşlar. Ben günde 3 video 4 video falan atacağım için, çünkü bugün bir sürü oyun çıktı abi. Şimdi hangi birini çekim atayım ben de bilemedim. Ama bu büyük bir oyun, Ubisoft'un oyunu. Güzel oyun arkadaşlar. Böyle büyük yapımları, büyük firmaların oyunlarını tanıtmak tabii ki daha önemli. Diyelim videomuzu burada bitirelim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.